Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber efsane bir oyuna daha başlıyor olacağız dostlar. Eğer oyunumuz izlenirse seri şeklinde devam ederiz. İzlenmesi bir veyahut da iki bölüm şeklinde artık e, oyunu bitiririz. Oyunumuzun adı Döner Efsanesi. Oyunu indirme linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Eğer oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa Play Store'dan aramasına gerek kalmayacak. Aşağıdan aşağıya bıraktığım linke tıkladığınız zaman direkt girmiş olacaksınız. Evet, oyunumuz bu arada Türkçe ve daha değişik dil seçenekleri de mevcut. Ben giriş ekranını geçtiğim için göremiyorum. Aşağıda bakın Steam'de de mevcut yazıyor. Eğer bilgisayardan oynayacaksanız bilgisayarda da aynı oyun var ama aynı isim galiba, bilmiyorum. Onu e, çözemedim. Şimdi geri basıyorum. Oyun aynı zamanda internetsiz de oynanıyor bu arada. İnternette de internetsiz de oynayabilirsiniz. İnternette de çok reklam çıkıyor diye ben internetsiz oynadım. Böyle bir yerimiz var. Bakın burada başlat ve güne Google çeviriden yapılmış.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Böyle konuşma yapıyor arkadaşlar. Şu abimizden de şunları alıyoruz.
Sorun değil.
Şurayı dolduralım. Fullledik mi? Tamam. Şu henüz daha şuraya bir şey yapılmıyor. Şöyle bir dönerimizi keselim dostlar. Bir dakika, şu arkadaki müzik. Bir dakika dostlar. Şu arkada çalan müzik sıkıntı çıkartabilir diye kıstım. İnşallah ha, bu abimizin konuşmaları gelmiyor bu sefer de. Bir dakika o zaman. O zaman tekrar fulluyoruz. Tamam. Yani oyun nasıl bir oyun bilmiyorum.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hep beraber göreceğiz. Tamam, konuşma.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Tamam. Kestik dostlar. Hemen şu abimizden de hemen şunları alalım tekrardan. Şuraya ne geliyor acaba? Herhalde ileriki seviyelerde geliyordur. Patatesle bir şey yapabiliyor muyuz? Ha tamam. Evet, bir döner sandviç yapalım yapalım.
Oyunu ben de ilk defa oynuyorum. Yaptık. Al sen ye. Tamam. Al. Paramızı alalım. Bir tane daha yapalım hızlıdan. Kaç tane isteyecek? Bir tane. Tamam. Buyur. Hemen bir tane daha yapıyorum. Elinize alıştıkça dostlar daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ah, kağıt gitti la, dur. Al bakayım. Paralarımı ver. Evet dostlar, oyunumuz bu şekilde. Eğer dediğim gibi izlenirse devamını çekeceğim. Hemen geliyor abicim. Buyur. Patatesimiz bitmiş. Paramızı alalım hemen. Kağıt boşa gitti. Evet, patateslerimiz geldi. Önce ablamız gelmişti. Ablamıza verelim. Paramızı alalım.
Anlaştık.
Tam ver. Gün mü bitti? Abi günü bitti. Nereden görüyoruz biz? Ha, burada saat var. Tamam tamam, çözdüm. Sıkıntı yok dostlar. Evet, yirmi dört lira daha ekstradan aldık ve yetmiş üç lirayla günü kapattık. yetmiş üç dolar kazandık. Artık dolar herhalde. Şimdi bir elde oynayacağız. Bir tur daha oynayalım. Ondan sonra eğer dediğim gibi video severseniz, yani video hoşunuza giderse ben sürekli olarak devamlı bir şekilde çekeceğim. İki buçuk dakikamız var, anladım. Seri olmamız lazım o zaman. Tamam.
Anlaştık.
Sorun değil.
İki tane istiyor bak, ikişer tane istiyorlar. Sen bir tane istiyorsun, al şunu git. Ah, ah gitti la, dur. Ay yine gitti. Aç bir tane daha. Saralım. Seri olmamız lazım anladığım kadarıyla dostlar. Patatesimiz bitti. Hemen geliyor abicim. Şu bir. Ben ikinciyi yapayım. Patateslerini koyacağım. Ben birer tane istiyorsunuz. Hemen geliyor abicim. Ablacığımmış pardon, ne abisi, abi nereden çıktı? Buyurun. Orada bayağı para birikti bu arada. Hızlı bir şekilde onları almam lazım. Gün bitiyor çünkü. Evet, yüz otuz dört lira. Yetişmeyecekti. Tamam. Evet, otuz iki lira da ekstradan alıyoruz ama reklam istiyor. Aa, verdi la. Tamam. Evet. Böylelikle kapatmış olduk. yüz altmış sekiz dolar yüz altmış sekiz dolara çıktı. Bakalım eğer arkadaşlar dediğim gibi eğer oyun izlenirse bu arada dükkan ne oluyor? Ha, buradan şey alıyoruz he. Tamam tamam. Ekmek falan alıyoruz.
Tamam. Yani dostlar ben interneti kapattığım için böyle internet yok diyor da o yüzden e, sıkıntı yok. Şimdi eğer oyun hoşunuza giderse, eğer beğenirseniz yeni bir güne başlamayacağım bu arada. Eğer oyun hoşunuza giderse, oyunu severseniz ben de bu oyuna devam edeceğim. Eğer gitmezse dostlar bu videoya bakacağım, işte izlenmesine bakacağım, like'ına bakacağım, gelen yorumlara bakacağım. Eğer izlenirse, sevilirse e, ikinci, üçüncü bölümleriyle seri bir şekilde devam ederiz. Eğer izlenmezse buradan sonraki bölümde dostlar oyunda final yaparız. Başka yeni oyunlar keşfederiz. Bu arada bu oyun yeni çıkan bir oyun. E, ayın on dördünde mi ne çıkmış? on dört Ekim miydi? Eylül müydü? Artık öyle bir şeydi dostlar. Yani henüz daha taze iki üç aylık bir oyundan bahsediyoruz. Elbet hataları olur. Bunlar da güncellemelerle düzeltilir dostlar. O yüzden kusura bakmayın eğer e, oyunu beğenmezseniz dediğim gibi çekmeyeceğim. O yüzden bir sonraki videomuzda görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanal gitgide büyüyor. beş bin aboneye doğru gidiyoruz. Ee, like atıp abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Eğer oyun da hoşunuza giderse yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ki ikinci, üçüncü ya da seri bir şekilde, yani seriye bağlayarak devam edelim. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. İzlerken hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve hoşça kalın.